Onları tutuyorlar. Onları muhafaza ediyorlar. Bu çocuklar dünyaya geldikten sonra bu çocukları doğursun bu kadınlar diyorlar. Bu çocukların babalarını öldürmüşler. Bu Hristiyan Sırplar, bu Allah düşmanı, Hazreti Muhammed Mustafa'nın düşmanı Hristiyanlar, bu kadınların bütün kocalarını öldürmüşler. Doğacak çocukların hiçbirisinin ne olacağı belli değil. Bu kadınlar bu çocukları doğurduktan sonra teker teker öldürülecekler. Kaçanlar canını kurtarmış zaten. Kaçamayanlar da aynı şekilde doğum yaptıktan sonra ölüme mahkum edilecek diyorlar. Ve bu doğan yavruları da melun Hristiyan Sırplar almak suretiyle onları Hristiyan esası üzerine yetiştirerek bir kendileri doğrultusunda, kendi inançlarına, kendi kültürlerine, kendi dünyalarına göre adeta bir nesil yetiştirme gayretine düşmüş oldukları görülüyor. Aman ya Rabbi, Firavun bunlar kadar dehşet içinde, bunlar kadar vahşet içinde değildi. Öldürdükleri, öldürdüğü çocukların babasını öldürmüyordu. Öldürdüğü çocukların annelerini öldürmüyordu. Bu Sırplar, bu kafir Sırplar, bu bebelerin babalarını öldürmüş, annelerini de öldürmeyi bekliyorlar. Ve bütün dünya Hristiyanları da bunu seyrediyor. Açıkça seyrediyorlar, bakıyorlar, gülüyorlar, neşeleniyorlar. Bütün dünya kiliseleri vallahi bayram yapıyor. Bayram yapıyorlar. Her yerde Hristiyan Hristiyanlığını, Yahudi Yahudiliğini yapıyor ve işlemedikleri cinayet, yapmadıkları zulüm kalmıyor. Bütün bunların karşısında alemi İslam'ın hali, Müslüman milletlerin, Müslüman ülkelerin hali de yürekler acısı olarak meydanda durmaktadır. O halde aziz müminler, muhterem Müslümanlar, şimdi böyle bir noktaya geldikten sonra yapacağımız şey nedir? Düşünüyoruz. Bizim ülkemizde, bizim memleketimizde Tanzimat'tan beri bin sekiz yüz otuz dokuz, düşünebiliyor musunuz? bin sekiz yüz otuz dokuzdan bu yana o bin sekiz yüz otuz dokuz tarihine Tanzimat Fermanı diyorlar. Yani tereddütsüz Avrupa'ya yönelme tarihi.
Katıksız, şeksiz, şüphesiz Avrupa'nın medeniyetini, Avrupa'nın kültürünü, Avrupa'nın sanatını, Avrupa'nın hayatını tereddütsüz almanın tarih başlangıcı bin sekiz yüz otuz dokuzda başlıyor. O günden bu yana devamlı Avrupalılaşmak, Batılılaşmak sevdası içinde yapmadıkları rezalet kalmamış bu ülkenin idarecileri. Avrupalı olacağız diyorlar. İşte Avrupalı meydanda. Avrupalı'nın kim olduğunu, Avrupalı'nın ne karakterde adam olduğunu, ne zalim insanlar olduklarını, ne kafir insanlar olduklarını, ne gaddar insan olduklarını, Saraybosna'daki vahşet hala anlatmadı mı bu zalimlere? Hala göstermedi mi? O halde aziz müminler, Müslümanlar olarak, müminler olarak bu konuyu sorgulamamız lazım. Avrupa'nın kültürünü, Avrupa'nın taşıdığı bütün değerleri, teknoloji, bu kadar olup bitenden sonra, bu kadar katliamlardan sonra hala Avrupalılaşacağız, hala Batılılaşacağız, çağdaşlaşacağız diyenlere Allah lanet etsin, lanet etsin, lanet etsin. Bu şuura ulaşmamız lazım. Avrupa'nın düşmanı olmamız lazım. Hristiyanların düşmanı olmamız lazım. Amerika'nın düşmanı olmamız lazım. Düşman olmak lazım. Ve bu şuurla yetişmek lazım. Doğan çocuklarınızın kulağına Avrupa'ya ve Amerika'ya karşı düşman aşılayın, düşmanlık aşılayın, kulaklara fısıldayın. Saraybosna'daki öldürülen çocukların intikamını alın, intikamını alın, intikamını alın. Avrupa'yı dost kabul etmeyin, Avrupa'ya benzemeyin, Avrupa'yı bize örnek gösterenlerin suratına tükürün, milletvekillerinin suratına tükürün, okumuşların suratına tükürün, Avrupa'yı katıksız kabul eden, Avrupa kültürünü kabul eden, yüksek tahsil yapmış, üniversiteyi bitirmiş, aydın denen kişilerin suratına bol bol tükürün, bol bol tükürün. Saraybosna'yı unutmayın. Katledilen çocukları unutmayın. Alemi İslam'ın ırzına geçilmiştir. Alemi İslam'ın zürriyeti öldürülmüştür. Alemi İslam'ın intikamı büyük olacaktır. Alemi İslam'ın Avrupa'dan ve Amerika'dan intikamı, Allah'ın intikamı büyük olacaktır. Bunu lütfen böyle anlayın. Kalbinize yerleştirin. Avrupa'yı sevmeyin. Amerika'yı sevmeyin. Gönlünüze sokmayın. <coughs> İç dünyanızda santim muhabbet beslemeyin, merhamet beslemeyin.
Hristiyanlar katildir, Hristiyanlar zalimdir, Hristiyanlar Allah düşmanıdır, Hristiyanlar Hazreti İsa'nın düşmanıdır, Hristiyanlar kan emen, gaddar, zalim insanlardır. Böyle şartlanmamız lazım. Başka türlü geleceğimizi koruyamayız. Kapıyı açık bıraktıkça, Avrupa'ya karşı dost nazarıyla baktıkça çiğnendiğimizi, nasıl çiğnendiğimizi işte yirminci asır kapanıp da yirmi birinci asrın eşiğine dayandığımız şu günlerde Bosna Hersek ne müthiş bir örnek oldu. Hristiyanların ne olduğunu ne müthiş ortaya koydu. Safları iyice sıklaştırmamız isteniyor kardeşlerim. Bakın etrafınıza, ufak bir boşluk kalmasın. Boş yer kalmasın. İşte aziz müminler, muhterem Müslümanlar, toplum şuuru halinde yeniden Avrupalılaşmayı, Batılılaşmayı, Avrupa'ya özenmeyi sorgulamamız lazım. Kabul etmememiz lazım. Bize Avrupalılaşmayı teklif eden, telkin eden herkese karşı şüpheyle bakmamız lazım. Hristiyan Avrupa'ya ve Hristiyan Avrupalıların gözlerine gireceğiz diye yapmadıkları rezalet kalmadı görüyorsunuz. Dilimizi değiştirdiler. Avrupalıların hoşuna gitsin diye bin yıllık yazımızı değiştirdiler, bin yıllık kültürümüzü değiştirdiler, kitabımızı değiştirdiler, kılık kıyafetimizi değiştirdiler, her şeyimizi değiştirdiler. Ama yine Avrupa hala kabul etmiyor, kabul etmesi mümkün görünmüyor. İşte en azından Saraybosna bütün bu vakaları, bütün bu hadiseleri canlı olarak ortaya koydu. Canlı olarak görüyorsunuz Saraybosna'da oradan gelen çok insanlar var, görüşüyoruz. Evvelsi gün de seksen beş yaşındaki bir Bosnalı ile vallahi görüştüm. seksen beş yaşında adamın bilmediği bir şey yok. Balkanları çok iyi biliyor. Yaşı seksen beş ama dip diri bir adam, dimdik bir adam. Vallahi şunu anlattı. Dedi ki hocam dedi, misafir olarak gelmiş daha kalmış gitmiyor adamcağız da. Beyazıt'ta görüştüm.
Saraybosna'da bir Bosnalı Müslümanlar, Boşnak Müslümanlar o kadar Avrupalıya, Hristiyan Avrupa'ya ve Hristiyan Avrupalılara o kadar özenmişti, o kadar benzemişti ki içinde domuz eti yenmeyen ev kalmamıştı diyor. Vallahi böyle. Adeta gençler, o bilizimli gençler, efendim işte neyse o modern gençler, çağdaş gençler, Avrupalı'nın popuna, müziğine, her şeyine itibar eden o gençler, kızlar, gelinler, kadınlar öyle Avrupa'nın hayatına, Avrupalı'nın yoluna alışmıştı ki sabah kahvaltı